Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü paketimizde e, dün nihayet geldi. Bu paketin gelişi diğerlerinden biraz farklı oldu. Bu e, gümrük müdürlüğüne geldi. Beni telefonla aradılar. Orada önlerinde kutuyu beraber açarak içindekilere baktılar ve e, faturasını istediler. Ondan sonra da bundan e, vergi kestiler benden. Yaklaşık bunun içindekilere dört yüz seksen lira civarında da bir vergi ödedim. Bunun açılması biraz kolay oldu. Aslında biz bunu Necati Usta ile beraber açtık. Adaptif cruise kontrolü takalım dedik bunun içerisindeki gelmeyenlerle, ama bununla beraber daha önceki gelen kutuda çıkan direksiyon kumandaları yanlış gelmiş bize. Passat göndereceklerinde Tiguan'ınkini göndermişler ve F bir kulakçıklarına olmadı. Bir dahaki gelen koltuk ısıtma parçalarıyla beraber onları da gönderecekler. E, takma süremiz de o yüzden biraz uzadı. Yani biz de tatile falan gideceğiz. Bir ay sonra Eylül'de falan takmalara başlayacağız artık. Geç olsun güç olmasın diyoruz. Bunlar braketler. Burada beyinler. Kör nokta alıcılar tabii bunlar bu arada. Bunlar kabloları. Gördüğünüz gibi sadece fişleri falan her şey hazır. Sadece bunları arabaya takıp e, bilgisayarla araca tanıtmak kalıyor. Bunları takması falan evet. Araba highline olunca da zaten bunların hepsinin ön hazırlığı falan oluyor. Sadece bu kablolar döşenip e, sensörler takılıp beyne takılıyor. Bu kadar kolay aslında. Bizler için kolay tabii. Yani takan ustalar şey. Evet bunlar. Yine burada da hepsi soketlerimiz falan her şey hazır. Sadece bunları bez bantla dolayıp e, ondan sonra araca çekiliyor. Bu neymiş? Ha, bu da gene takma braketi. Gördüğünüz gibi hepsi Volkswagen amblemli. Orijinal parçalar, yani Çin'den geliyor diye değil. Hepsinin üzerinde şöyle gördüğünüz gibi okunuyor mu bilmiyorum. Made in Germany yazıyor. Bunlar da gene takma paketleri. Burada ayrıyetten bir şerit takip sisteminin e, ayna arkasındaki braket ve ucundaki kapak. Bunları biz e, buradaki parçacıdan, servisten temin ettik. Bunlar da yaklaşık bir üç yüz lira civarında bir maliyeti tuttu.
Evet. Bunlar dediğim gibi hepsi bu şekilde. Ha, şurada şeyi göstereyim size. Çok da güzel parçalar. Bu da aynamıza şu şekilde takılıyor. Şöyle arabanın üstünde de size tabii ki göstereceğiz bunları da. Şu şekilde kör nokta uyarı sistemlerinin uyarı lambaları. Evet, bunlar bu şekilde takmalar kaldı sade. İnşallah onlar da en kısa zamanda gelir ve bir an önce araba buraya monte ederiz. Ha, adaptif e, cruise kontrolün e, sensörleriyle beraber burada eksik olan bir de aracın ön armasıydı. Bunu da arabaya taktık. Ee, ön arma değişiyor tabi. Arma önce de plastik arma oluyordu. Şimdi cam kaplama oluyor. Onun arkasındaki sensörü de taktık. O yüzden bunların içerisinde yok. Onu gösteremedim size ama Instagram'da videosunu atmıştım. Aracın da detaylı videolarını çekerken de onları da size gösteririm. Şimdilik görüşmek üzere.